Cehenneme götüren kadın tipi nasıldır? Birbirini günaha teşvik eden eşler cehenneme götüren eşlerdir. Kaç tane evde eşler birbirini ya bir şey olmaz, şöyle yaparsın, bir tane de cami yaptırırsın, al bir tane piyango bileti bir şey olmaz, at imzayı bir şey olmaz. Kim duyacak? Kim görecek? Allah, Allah duyuyor, Allah biliyor, Allah görüyor. Kaçta kaçını ömrünün ibadete veriyorsun? Ne kadarını yemekle, tuvaletle, muhabbetle, sohbetle geçirdin? Bir ay içerisinde kaç tane imani sohbete gittin? Onun gönderdiği ezeli kelamdan ne kadar okudun? Amel defterini sen yazıyorsun şu an. Kendi cennetini sen inşa ediyorsun kardeşim. Hidayeti Allah senin ameline göre veriyor. Cehenneme götüren kadın tipi nasıldır? Onu konuşacağız. Tabi güzellikten, çirkinlikten bahsetmeyeceğiz. Başka şeylerden bahsedeceğiz. Cehenneme götüren erkek tipinden de bahsedeceğiz. Ama önce size bir hikaye anlatacağım. Bir tefekkürümü daha doğrusu. Yasin suresini okurken وَاضْرِبْ لَهُمْ مَسَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ diye başlayan ikinci sayfanın o başında Yasin suresinin on üçüncü ayetiyle otuz ikinci ayeti arasında Karye ashabı. Onların hikayesine dair bir tefekkür zihin dünyamda döndü durdu. Habib-i Neccar'ın hikayesi olarak bilinir bu. Kimdir Habib-i Neccar? Neresidir? Karye. Karye Antakya olduğu söyleniyor. Şöyle bir hikaye anlatılıyor. O Karye halkına, ashabına iki adet elçi geliyor. Bunların peygamber olduğunu iddia edenler de var ama bunlar iki adet havari. Hazreti İsa'nın havarilerinden, hani o meşhur bilinen Yuhanna ve Pavlus olduğu söyleniliyor. Kur'an onların bir tebliğ yaptığını bize orada haber veriyor. Fakat o Karye halkı onları dinlemiyor. Hatta onların aleyhinde, onların üstüne yürüyor, onlara taş atıyor. Sonra üçüncü bir elçiyle onları destekledik diyor. Bu üçüncü elçi de Simon Petrus isminde birisi. O da gene havari olduğu söyleniyor. Bu şekilde onlara tebliğ yapıyor bu insanlar. Fakat karşılarında kendilerini öldürmeye kasteden bir grup insanla karşılaşıyorlar. Kinle, öfkeyle üzerlerine yürüyen insanlar olduğunu görünce sabırla, güzel bir sabırla karşılıyorlar. Kur'an bize şehrin öte yakasından gelen bir adamdan bahsediyor. Ne kadar güzel bir tabir. Aksel Medine, yani şehrin öte yakasından, uzak yakasından gelen bir adam. Duymuş ki böyle hak dini anlatanlar var. Fakat o hak dini anlatanlara, yani kendisinin tabi olduğu o insanlara Canını kastedecek şekilde öldürme teşebbüsünde bulunan bir halk var karşıda. Zaten bu şehrin öte yakasından gelen, yüreğinde dert taşıyan, telaş taşıyan, şefkat yüklü bir adam Kur'an'ın misal vereceği boyuta geldiyse zaten arka planı derin birisidir. Kendisini Habibün Neccar olarak biliyoruz. O Karye halkının içinde yaşıyor ve kendisi hak dine inandıktan sonra insanları bu dine davet ediyor. Fakat insanlar kendisine zulmediyorlar. Aklınıza gelebilecek türlü kötülükleri kendisine reva görüyorlar. Bir de bir hastalığı var. Bu hastalığından dolayı da onu böyle lanetlenmiş görerek şehrin dışına kovuyorlar. O da şehrin dışında kovulmuş bir halde yaşarken kendisi normalde dülger. Hatta o kadar hayırlı bir insan ki insanlar da onun hayrını bilmesine rağmen bunu yapmaları ekstra insanı şaşırtıyor. O kadar hayırlı bir insan ki günlük kazancının yarısını dine harcarmış, tasadduk edermiş, fukaraya yardım eder, insanlara yardım edermiş, yarısını hane halkına, kendi ailesine harcarmış. Böyle hayırlı bir insan. Kendisi yani marangoz, ahşapları, odunları, kalasları büktüğünüz gibi, onlara şekil verdiğiniz gibi taşlaşmış kalplere, odunlaşmış kalplere şekil veremiyorsunuz. Allah hidayet vermedikçe. Siz uğraşıyorsunuz, tohumlar ekiyorsunuz. Filizlensin o yürek de imana makes bulacak bir mana canlansın diye uğraşırsınız ama o kuru bir ağaç gibi ne meyve verir ne yeşillenir. Bilirsiniz değil mi o kuru ağaçları, odunlaşmış ağaçları? İşte kiminin kalpleri böyledir. Onların kalpleri bir çekirdek gibi cehennemdeki zakkum ağacına meyve vermeye yöneliktir. Ama kimin hidayete geleceğini de bilemeyiz. Bizim vazifemiz tohum ekmektir ki Habib-i Neccar da canı pahasına oraya o yüzden koşmuştu. Geldi insanlarla o tebliğ eden elçilerin arasına girdi. Dedi ki anlattıkları karşılığında sizden hiçbir ücret istemeyen bu insanlara tabi olun. Çok önemli bir vurgu yaptı. Bu insanlar anlattıkları karşılığında sizden bir şey istemiyor. Bunların derdi dünyada bir şey elde etmek değil, bir menfaat yakalamak değil. Ne kadar önemli altı çizilesi bir mesele değil mi? Bu insanların derdi kendi menfaatlerinden de vazgeçecekleri ulvi bir dert. Karşılığında o yüzden sizden bir ücret istemiyorlar. Niçin koşmayasınız? Fakat Habib-i Neccar'ın bu çağrısı karşılık bulmuyor. Ona da zulmetmeye başlıyorlar. O iyilikten başka hiçbir yönü olmayan, hayatında sadece eliyle kazandığını hak yolda insanların iyiliği için harcamak dışında toplumda herhangi bir negatifliği, herhangi bir başka hatta fonksiyonu görülmemiş böyle iyilik timsali bir insanı taşlayarak ve zulmederek öldürüyorlar. Ama Kur'an bize o üç elçi ve onlara eklenen şehrin öte yakasından gelen adam diye bahsettiği Habib-i Neccar için öldürüldü demiyor.
Enteresan değil mi? O yalanlayan ve öldüren insanların, yani o zahirde görünen yaptıkları kötülüğün perde arkasına nazarımızı çeviriyor. Devamında hemen diyor ki gir cennete dedik biz ona. Öldürüldü gibi bir manaya gerek kalmadan hem onların vefat ettiğini hem de cennete girdiğini haber veriyor. Ama Habib-i Neccar şefkat dolu bir yürek, dert taşıyan bir yürek demiştik ya. O an öyle bir söz söylüyor ki Kur'an bunu da bize aktarıyor. Diyor ki keşke halkım Rabbimin nasıl ihsanlarda, nimetlerde bulunduğunu görebilseydi. Keşke nehrin öte yakasını görebilseydi. Şehrin öte yakasından gelmişti, şimdi ölüm nehrinin öte yakasında, ebedi yurtta. Orada ihsana, ikrama mazhar olmuş. Keşke halkım bunu görseydi de o cahilliği yapmasaydı dedi. Hala daha o insanlar için dertleniyor ki cennete girerken bile hatırında hala onlar var. Kur'an bize cennet ehlinden birinin perspektifini söyleyerek aslında bize bir misal veriyor. Senin kurman gereken, hani mindset diyorlar ya, senin zihin yapın da böyle olmalı. Yüreğinde şefkat insanlara yansıyacak bir amele netice verecektir. O yalanlayan insanlara ne oldu? Karye halkına Kur'an onları helak ettiğini haber veriyor. Bir sayhayla, bir sesle helak olduğu söyleniyor. Şimdi enteresandır. Gerçekten de milattan sonra otuz beş yılında o toplumun bulunduğu bölgede şiddetli bir deprem olduğu, bu depremin aslında bu helak olduğu söylenir. İlginç değil mi? Yani Antakya bölgesinde milattan sonra otuz beş yılında yaşanan büyük depremin bağlantılı olduğu söyleniliyor. Şimdi Habib-i Neccar hikayesiyle giriş yaptığım konunun ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Ama bu düşünceler benim hatırıma farklı misaller getirdi. Neye benziyor dedim kendi kendime. Hani biz böyle hikayeler okuyoruz Kur'an'dan ama şahsi hayatımıza çıkarım yapmazsak ne manası var? Fark ettim ki ilk insandan kıyamete kadar, Hazreti Adem'den kıyamette yaşayacak insanlara kadar devam eden süreçte merkezde ne var biliyor musunuz? İman ve küfür savaşı var. Sürekli bir savaş veriliyor. Biz hep savaşı uzaklarda arıyoruz. Acaba nasıl bir savaş olacak? Nükleer bir savaş mı olacak? Nasıl bir yıkım olacak? Şu mu olacak? Bu mu olacak? Başka savaşlara nazarımızı çevirmeye gerek yok ki. Esas savaş daima şu an devam eden ve etmekte olan ve edecek olan bir savaş. Geçmişte de vardı. İnsanın olduğu her yerde olduğu gibi gelecekte de olacak. Ve şu anda var. Ve sen de savaşın içindesin. Farkında değil misin? İlla bir ordunun seni silaha mı çağırması lazım? İlla silahlarla mı savaş yapılır? Öyle mi zannediyoruz? Peygamberimiz bunu bize söylememiş miydi? Savaş, hem de büyük savaş senin içinde, senin kalbinde cereyan ediyor. Kalbimizde asıl iman ve küfür savaşı var. Peki Habibün Neccar bu iman ve küfür hikayesini bir temsil olarak karşımıza koyduğunda biz bu işin neresindeyiz? Habibün Neccar biraz tefekkür edince zihnime öyle geldi ki bizim iç alemimizdeki vicdana benziyor. Vicdan yalan söylemez. Daima Rabbine bağlıdır değil mi? O üç elçi aslında bizim okuduğumuz veya dinlediğimiz ilimle kalbimize giren hidayet nurlarıdır. Kalbimiz de bir kariyedir. Eğer biz o kariyenin içinde bulunan elçilere destek kuvvetleri, takviye birlikleri hükmünde ilim meclislerinde bulunarak, dinleyerek, okuyarak iman orduları göndermezsek, iman nurlarını destek olarak, takviye olarak göndermezsek bizim kalbimiz de helak olur. Bazen bir sayhayla, bazen bir yangınla, bazen bir kuraklıkla. Öyledir değil mi? İnsanın göz pınarlarından kalp toprağına yaş akmazsa kalp toprağı kuruyup kaskatı kesilmez mi? İşte daima kalbimizde böyle bir savaş var ve bu savaşın kaybedilmesi kalbin helak olması demek. O yüzden kalp kariyeye benziyor. Peki o elçileri öldüren kimdir? Nefistir. Onun attığı taşlar nedir? Günahlardır. Hayatıma ben Kur'an'dan böyle misaller çıkartarak dersler alabilirim ve kendimi hidayet yolunda yürütebilirim. Bu tefekkür sonra bana şunu sordurdu. Peki reel hayatta bunun karşılığı nedir? Yani pratikte bu savaşın neresindeyim ben? Çünkü nefsimin kulağına şeytan fısıldıyor. İyisin koçum diyor. Harikasın, devam et böyle diyor. Bozma diyor. Peki acaba ben kazanan kuşakta mıyım? Kaybeden kuşakta mıyım? Şeytana inanacak mıyım? Şeytana inanan kim var ki kazanmış? Hepsi kaybetmiş. Şeytanın C V'si de dolu. C V'sinde kimler var kandırmadığı? Peygamber bile kandırmışlığı var. Şimdi biz bu savaşın pratikte neresindeyiz? Görmek isteyen sağlama tablosuna baksın. Turnusol kağıdı gibidir sizin yaptığınız ameller. Mesela yaptıklarınız ve yapmadıklarınızı şöyle bir sıralayın. İbadetleri alt alta yazın. Ne kadar cennet ehline benziyoruz? Haydi gir cennetime diye Allah'ın seslendiği, ömrünün merkezine ibadeti yerleştiren, Kur'an'ın onu anmasıyla ömrünün kahir ekseriyeti sadakayla, infakla şenlenmiş, nurlanmış ve hayatını hakkı söylemeye, ilmi yaymaya, hidayet için koşmaya harcayan ve bu yolda da şehit olan, canını veren, ömrünü veren, vaktini veren, ne gerekiyorsa onu veren Habib-i Neccar yeterli bir misaldir. Biz peki ahiretimiz için ne yatırımlar peşindeyiz? Ne kadar hayatımızın merkezinde ibadetler var? Yani bizi tanımlayan, bizim C V'mizi oluşturan amel defterimizin ne kadarında diyelim ibadetleri yeşil kalemle yazacak olsalardı melekler, ne kadar yeşillik var sayfada? Yoksa yirmi dört saatimizi yirmi dört satıra dönüştürsek Muhammed, her satırda dünyaya dair kara kalemle yazılmış kara lekeler mi var? Yoksa günaha dair yazılmış kırmızı kalemle kırmızı lekeler mi var? Amel defterini sen yazıyorsun şu an. Kendi cennetini sen inşa ediyorsun kardeşim. Bu savaşta kazanmak da senin elinde, kaybetmek de senin elinde. Hidayeti Allah senin ameline göre veriyor.
Sen neresindesin? Pratikte savaşın neresinde olduğunu sen biliyorsun. Ve kendini kandırma. Çok da kolaydır kendini kandırmak. Sor kendine. Ne kadar hayatında ibadet var? Kaçta kaçını ömrünün ibadete veriyorsun? Kaçta kaçını Rabbinle geçiriyorsun? Bugün yirmi dört saat. Kaçta kaçını uyuyarak geçirdin? Ne kadarını yemekle, tuvaletle, muhabbetle, sohbetle geçirdin? Bir ay içerisinde kaç tane imani sohbete gittin? Rabbine dair, Rabbini tanımaya dair kaç sayfa bir şey okudun? Onun gönderdiği ezeli kelamdan ne kadar okudun? Kendini geliştirmek için, Rabbine yaklaştırmak için neler yaptın? Şöyle bir hayatına bak, seni Rabbinden uzaklaştıran şeylerle mi dolu, yakınlaştıran şeylerle mi? Bu çok basit değil mi? Bence amel defterinin özeti bu. Çünkü Rabbin sonsuz merhamet sahibi. Çabala. Ama her bir günahta küfre giden bir yol var. Cehenneme açılan bir kapı var. Ondan da kork. Şimdi bakalım bu savaşta günahlara karşı ne kadar mağlubuz? Bu savaşta kaç kurşun yedik? Bugün gözünden kaç kurşun yedin kardeşim? Namahreme bakmak suretiyle. Bugün kalbine kaç bomba atıldı? Veya ruhunu kaç yerden hançerledin? Söylediğin bir yalanla, bir gıybetle, elini uzattığın Allah muhafaza bir faizle, bir haram lokmayla. Günahlara karşı ne kadar mağlubuz? Bu savaşta kalbimizi takviyesiz bırakıyor muyuz? Helak olmaya giden bir kariye mi bizim kalbimiz yoksa? Habibün Neccar yalnız mı? Kur'an'ın anlattığı hikayedeki Habibün Neccar'ın yanında on bin kişilik asker olsa o kuvvet karşısında teslimi silah edeceklerdi ve belki hidayetle önlerindeki engel bu vesileyle kalkacaktı. Öyleyse kalbine ne kadar takviye gönderiyorsun sen ona bak. İşte bugün elhamdülillah geldiniz Allah kelamı dinlemek üzere, biraz peygamberi, biraz Kur'an'ı, biraz Allah'ı hatırlama umuduyla işte bak kalbinize takviye geliyor şu an. Belki sorduğum birkaç soruyla ben nefsime, siz kendi nefislerinize dersler çıkartarak değil mi kardeşim? Takviye birlikler gönderiyoruz. Ve emin olun bu bizi şekillendiriyor. Şu katıldığınız sohbetler sizin hayatınıza yansır. Başınıza gelen şerleri def edecek, hayırları celbedecek. Hayatınızdaki imtihanlara, musibetlere karşı Allah'ın yardımını size gönderecek. Kalbinizdeki o takviye birliklerin galibiyetinden başka bir şey değil. Biz peki bu savaşın neresindeyiz sorusuna şu açıdan baksak, acaba vicdanımızı ne kadar susturuyoruz? Habibün Neccar'ı ne kadar susturuyoruz? Ne kadar taşlıyoruz onu? Vicdan bize günahlara gitme dediğinde ne kadar dinliyoruz? Farklı sorular da soralım. Mesela kibir bizi ele geçiriyor mu günün belli saatlerinde? Büyüklendiğimiz oluyor mu? Hayırdır koçum falan gibi laflarla büyükleniyor muyuz? Öfkenin bizi ele geçirmesine ne kadar izin veriyoruz? Esas konuya doğru yönelelim. Evlilik meselesi hatırıma geldi. Çünkü kaçınılmaz bir tefekkür bu. E, bireyleri oluşturan aileler olduğu için, bu aileleri de evlilikler oluşturduğu için evlilik hayatımızı nasıl yönettiğimiz, ailemizi nasıl yönettiğimiz aslında buradaki sorulara verdiğimiz cevaplarla birebir alakadar. Bizim evlilik hayatımızda ne kadar Habibün Neccar izi var? Onun merkezinde, vahyin nurunda ilerliyoruz. Şimdi Vicdanı evliliğin merkezine alan bir insanın evliliği ne kadar şefkatle, merhametle, sevgiyle örülüdür, bezelidir bir hayal edelim. Bir de nefsin ele geçirdiği, nefsaniliğin ele geçirdiği, eşlerin birbirlerine karşı nefsiyle konuştuğu, Allah'tan korkmadan konuştuğu, kadının kocasına, kocanın karısına muamelelerinde Allah'ı unutarak tam bir şeytanı memnun eden nefsanilikle, şeytanın ekmeğine yağ sürercesine, şeytanın her duyduğu kavga cümlesinde eline ovuşturduğu nasıl ortamlar oluşturuyoruz? E bu ortamlarda biz hangi Selahaddin Eyyubi'yi yetiştireceğiz? Hangi Fatih'i yetiştireceğiz? Acaba şeytan bunların farkında olup da şeytani akıllar, dünyayı karanlığa sürüklemek isteyenler, bunların farkında olup da Müslümanların ailesine zarar verebilecek her türlü müdahaleyi yapma çabasında mıdır, değil midir? Öyleyse aile bizim esas cihat alanımız değil mi? Karımızla kurduğumuz ilişki esas cihat alanımız değil mi? Niye karımızdan düşmanımız gibi bahsediyoruz? Niye kocamızdan düşmanımız gibi bahsedelim ki? Niye çocuğumuzun başımıza verilmiş bir bela gibi gıybetini insanlara yapıyoruz? Çocuğumuzu kötülüyoruz. Niye bir insan ikinci, üçüncü, dördüncü çocuğu olduğunda Allah benim belamı verdi gibi bir imaj çiziyor? Niye bir insan bir çocuğu olduktan sonra ikinciye tövbe diyor? Anormal değil mi bu? Seven sevdiğini ateşe atar mı? Basit bir soru değil mi? E böyle söylüyoruz. Seven sevdiğini ateşe atmaz kardeşim. Peki seven sevdiğini madem ateşe atmaz, eşler neden birbirlerini ateşe atıyorlar? Niye yuvalarını ateşe atıyorlar? Allah'a ve ahiret gününe iman etmemiş gibi ilişkiler, diyaloglar kuruyorlar. İman esaslarıyla yaşama çabasında olan Müslüman olduğunu söyleyen muhafazakar insanlar bu tarafta. Bu tarafta da o esaslara göre yaşamayan insanlar. Ama ikisi de aynı hatayı yapıyor. Ama daha şaşılacak olan, muhafazakar olan, kullanma kılavuzunun nerede olduğunu bildiği halde ona başvurmuyorsa bu benim daha garibime gider. İyi örnek olması gereken daha kendi peygamberinin nasıl hareket ettiğini bilmiyorsa burada problem var. Eşler birbirini nasıl ateşe atar? Nasıl Allah'tan uzaklaşır? Birbirini günaha teşvik eden eşler cehenneme götüren eşlerdir. Birbirini günaha teşvik eden kadın cehenneme götüren kadın tipidir. Eşini günaha teşvik eden erkek cehenneme götüren erkek tipidir. Peki bu nasıl oluyor sizce? İlk akla gelen seçenek müstehcenlik. Burada cehenneme nasıl götürüyor acaba eşler birbirini? Mesela örnek verelim. Basitten başlayalım. Şöyle aşkım L koltuğa geçelim. Açalım o meşhur video platformunu. Dizimizi izleyelim, filmimizi izleyelim. Normalde evine alıp da çocuğunun karşısına göstermek istemeyeceğin her türlü melanet insan tipini o videolarla, filmlerle evine sokuyorsun. Hatta hanımınla izliyorsun. Bu normal mi? Her türlü pisliği orada görüyorsun. Her türlü günahların işlenişini, hatta bazen elfazı küfür olan ifadeleri duymuyorsun. Farkında bile değilsin çünkü kendi dininden de haberdar değilsin. E bunlara vakit ayırdın çünkü kalan vaktini Rabbini tanımaya harcamadın. Hadi tamam, günlük iaşen için gündüz çalıştın da e akşam, akşama da bunlara yatırımla harcadın. Bu cennet yatırımı gibi mi duruyor? Turnusol kağıdının farklı versiyonu. O sırada odana peygamberin girse nasıl davranırdın? Kapatır mıydın? Yoksa Ya Resulallah, biz de tam beraber izleyebileceğimiz bir şey açmıştık. Seni anlatan bir şey. Bunun gibi çok örnekler verilebilir. Ben küçüğünü vereyim, siz büyüğünü algılayın. Bazen oluyor bir yere gidiliyor, bir düğüne gidiliyor. Karısının giydiği o kıyafetle cehenneme götürecek bir günah işlediğini düşünmüyor o sıra erkek. Belki destekliyor. Onu giyme bunu giy diyor. Engel olmuyor. Niye engel olmuyor? Çünkü kendi hassasiyetini de kendi yitirmiş. Fıtratındaki kıskançlığı da yitirmiş. Veya bir başka cehenneme götürme modeli. Gıybet. Erkek akrabalardan birisini dile getirdi. Hanımın ne yapması lazım? Boş ver. Gıybet etmeyelim. Allah herkese hidayet versin diyelim. Ne gerek var şimdi durduk yere üç beş amelimiz varsa onu da o sevmediğin insana harcamış ve yakmış olacaksın. Kariyeyi helak edeceksin. Kalbini yakarak helak edeceksin. Biraz Habibün Neccar'ın tarafını tut. Veya bir faiz seçeneği. Bıktım artık şu kira yükünde şu evde oturmaktan. Bir kredi çek de ev alalım. Türkiye'de kaç bin tane evde, kaç bin tane hanım kocasına bunu söyledi. Kaç bin tane koca hanımına ya gel bir kredi çekelim, senin adına çekelim, bir ev alalım ya. Kira ödeyeceğimize, el alemi zengin edeceğimize kendimize ev alalım. Allah'a savaş açan kim kazandı? Allah muhafaza. Veya yalan. üç beş kuruş fazla kazanabilmek için, o da kısa vadede çünkü o yalan illaki insanlar tarafından fark ediliyor. Ticaretinde yalan söylemek, çocuğuna karşı yalan söylemek, eşine karşı yalan söylemek. Ya şöyle der geçeriz, niye geç kaldınız diye sorarlarsa şöyle deriz diye hanımını da yalana teşvik etmek. Bu gibi bir sürü versiyonları siz düşünün. Bunlar birbirlerini cehenneme götüren tipler değil midir? Bir başkası kul hakkı mesela. Kul hakkını yeme konusunda acaba kaç tane evde eşler birbirini ya bir şey olmaz, şöyle yaparsın, bir tane de cami yaptırırsın. Al bir tane piyango bileti, bir şey olmaz. At imzayı, bir şey olmaz. Kim duyacak? Kim görecek? Allah. Allah duyuyor. Allah biliyor. Allah görüyor. Şimdi biraz daha iyi anlıyorsunuz değil mi? Saliha bir eş bir erkek için ne kadar kıymetli. O erkeğe cenneti hediye edecek. Salih bir eş bir kadın için ne kadar değerli. O kadına cenneti hediye edecek. Onu gıybetten alıkoyacak, yalandan alıkoyacak. Onu halvetten alıkoyacak. Doğru kıskançlık budur. Kıskançlık bir insanın hayatını bunaltmak demek değildir. Onu haramlardan koruma çabasıdır. Bu doğru kıskançlıktır. Bakın beyefendiler, eşleriniz sizi harama karşı koruma şeklinde bir kıskançlık gösteriyorsa öfleyip püflemeyin. Şükredin Rabbinize. Doğru söylüyorsun deyin. Ezin nefsinizi ya. Hanımefendiler de aynı şekilde. Demek ki sadece cennet hurisi yok, cehennem hurisi de var. Allah muhafaza eylesin. Hem gözümüzü, hem dilimizi, hem elimizi, hem bütün azalarımızı haramın her türlüsünden korusun. Bu tefekkür beni Risale-i Nur'daki şu harika pasaja götürdü. Yeni evlenme aşamasında olan kardeşlerim dikkatle dinlesinler. Evlenmeyi düşünen, Eş adayı arayan veya şu an hala hazırda bekar olan kardeşlerim dinlesinler. Evli kardeşlerim dinlemesinler mi diyeceğim? Dinlesinler onlar da. Evli abilerim, kardeşlerim, onlar da nefes aldıkları sürece, ömür devam ettiği sürece yanlışlıkları düzeltmek üzere vazifeliler. Yoksa kimin ekmeğine yağ sürüyoruz bunu hatırlayalım. Milletimizin, toplumumuzun gücü sizin eşleriniz olan diyaloğunuzdan geçiyor, biliyor musunuz? Onları kazanmanız lazım. Yuvanız cihattır, kazanmanız lazım. Bakın ne diyor üstad? Bahtiyardır o adam ki refikayı ebediyesini, ebedi yol arkadaşını. Ya eşine bu gözle baksan başka hiçbir şey okumama gerek yok. O benim ebedi hayat arkadaşım ya. Yani sadece bu dünyada benim beraber bir yuva kurduğum birisi değil, ahirette de benimle beraber. En güzelinden yetmiş bin kat daha güzel. Bunlar çokluktan kinaye. Cennette de senin eşin hurilerden yetmiş bin kat daha güzel olacak. Eşiyle problemi olan, ya orada da mı onu çekeceğiz, o zaman cehennem olur orası gibi düşünme. Orada seni rahatsız eden bütün özellikler eşinden çıkarılacak. Seni mest edecek ne özellikler yüklenecek. Bahtiyardır o adam ki refikayı ebediyesini kaybetmemek için saliha zevcesini taklit eder, o da salih olur. Bak bu cennete götüren tip. Eş saliha oldu mu? Hazreti Ömer'in dediğini gerçekten saliha bir kadınla evlenenlerin hepsi imzayla tasdik eder. Dünyada imandan sonra en büyük nimet saliha bir eştir. Hem bahtiyardır o kadın ki kocasını mütedeyyin görür, dindarlığına bakar, ebedi dostunu ve arkadaşını kaybetmemek için o da tam mütedeyyin olur. Yani onu teşvik ediyor. Hanımının etkisiyle namaza başlayan o kadar çok ki bazen hatta kızının etkisiyle. Şefkat kahramanı işte onlar. Bakıyor ki karısına, ya ebedi hayat arkadaşım ahirette kaybetmeyeyim. Bu ne demek biliyor musunuz ahirette kaybetmek? O cennete girecek, sen cehenneme. Cennete giren hiç kimse bekar kalmayacak, biliyor muydunuz? Bekar öldün diyelim mesela. Cennette bekar ölen bir başka hanımla evlendirileceksin. Allah biliyor kimin kime münasip olduğunu. Enteresan değil mi? Yani cennete giremeyen bir adamın karısı cennette başka biriyle evlendirilecek. İnsanın ağrına gidiyor belki. Ağrına gidiyorsa o zaman sen de ibadete ağırlık ver. Eşini taklit et, onun gibi ol. Sen de kazan, kaybetme yani. Saadet-i dünyeviyesi içinde saadet-i uhreviyesini bu şekilde kazanır. Yani sadece dünya saadeti değil, ahiret saadetini de kazanır. Bedbahtır o adam ki sefaate girmiş zevcesine ittiba eder, ona uyar, vazgeçirmeye çalışmaz. Kendisi de iştirak eder. İşte birbirlerinin cehennemine odun taşıyanlar bunlar. Gıybetine gıybet ekleyen, kredi faiz, çek bir daha çek diyen, hadi çekelim diyen, ben Allah'tan korkarım demeyen, tatile nereye gidelim seçenekleri içinde namahremlerin olduğu yere gitmekten korkmayan, eşini bu konuda hatta teşvik eden, ya daha ucuzmuş oraya gidelim.
E cennet? Cennet ucuz mu? Bedbahtır o kadın ki zevcinin, eşinin fıskına, günahına bakar, onu başka bir surette taklit eder. Hani şu örnekleri zaten söylemiyorum. İşte uyuşturucu kullanıyormuş, eşine başlatmış. İçki kullanıyormuş, eşine başlatmış. Bu çünkü herkese hitap etmiyor. Tek tük örnekler bunlar. Ama hepimizin hayatında belki şöyle örnekler var. Yani bu pasajdan kendinize çıkaracağınız temel ders şu olsun. Evlenmeden önce kulluk seviyem neydi? Evlendikten sonra nereye çıktı? Düzeldi mi, kötüleşti mi? Yani ben onu olumlu mu etkiledim? İlim meclislerinden kopardım mı? Allah yolundan uzaklaştırdım mı? Ya sadece eş seçiminde değil, hayatın her aşamasında, iş seçiminde, okul seçiminde, her şeyde bunu düşünmemiz lazım. Doğru mu dostum? Attığım adım beni Allah'tan uzaklaştırıyor mu? Benim için nimet mi, nikmet mi? Veya beni Allah'a yaklaştırıyor mu bu eş? Öyleyse eş seçecek kardeşim işte. Dün bir kardeşim geldi bana bunu sordu mesela. Ben de bu minvalde ona bir şeyler anlattım. Seçeceğin eşi ona göre seç. Yetiştireceği evlada göre seç. Bir mekteptir onun kalbi senin için. İlmek ilmek senin kalbini Rabbinin, vahyinin dantelasıyla örebiliyorsa öyle bir eşi seç. Fatıma gibi, Meryem gibi ya. Barbie bebeklerle yerleştirilmiş güzellik algısının kurbanı olma. Surete müptela olma. Kaybedersin. Pişman olursun. Başını duvarlara vurursun. Gel beni dinle. Seni günahlara değil, secdeye davet eden, umreye davet eden eşi seç. Veil, binler veil, yazıklar olsun diyor o zevç ve zevceye ki birbirini ateşe atmakta yardım eder. Yani medeniyet fantaziyelerini birbirlerini teşvik eder. Moda der. Ya bir şey olmaz, aç bir sosyal medya hesabı. Bir şey olmaz, paylaş gitsin. Ya üç beş kuruş para kazanacak diye eşini böyle teşvik eden insanlar var. Bunun detayını size havale ediyorum. Ben tasvir etmeyeyim ama siz az çok tahmin edersiniz nasıl bir boyut var burada. İşte yuvalarımızı Habibün Neccar ikliminde vicdanla yoğurarak şefkat iklimine sokmazsak, öfkenin hakim olduğu, kavganın hakim olduğu veya nefsaniliğin hakim olduğu yerde artık vicdanın azabına, vicdanın çığırmasına, bağırmasına tahammül kalmayacağı için o vicdanı günahlarla susturacaktır nefis. Kalp karyesi helak olacaktır. Rabbim karyemiz olan kalbimizi hakiki bir Medine gibi canlandırsın ve imanın nuruyla filizlendirsin. O kalp çekirdeğinden Cennetül Firdevs'te Tuğba ağacına kalbimiz meyve versin. Allah rızası için El Fatiha.